Kanka ben yine fuze takılacağım ya. Fuze adamdır kanka.
Saldırıyoruz değil mi?
Yok kanka, savunuyoruz.
Tamam kanka. Nereye savunuyoruz? Helikopteri mi?
Aynen öyle. Devil, come here.
Sisi ben attım kanka.
Dude,
Sisi ben attım kanka.
Ben
Devam.
what are you doing?
de diyorum, ben de diyorum kim attı acaba?
Amına koydum, kamerası nerede?
Dış mekanda rakip test edildi diyor kanka. Seni taramadılar.
Taradılar kanka biraz önce. Bu adam niye orayı patlatıyor?
Patlatmadı lan. Yaktı orayı ama. Orada biri var gördün aga Cengiz.
Amına.
Dedim ama.
Solda da var kanka. Duvarı kırmışlar.
Birini öldürdük de.
Camın solunda var kapının.
4 last stop standing. Op 4 eliminated.
Abi bayılıyorum bu karaktere ya.
Amına koyayım. Alt katta adam var, haberiniz olsun.
Aynen.
Mutfakta. Anladım bunu. Kafeteryada. Bunlar ne yapıyorlar? Birisi yerde yatıyor.
Gel abi.
Oğlum adam aynı şey gibi yatıyordu. İlk gece sohbet edilir ya böyle uyudur falan.
Şurada.
Oğlum adam
Ezmar.
Gir lan gir.
arkamızdayım. Şu an ölüyken de yapabilmem biraz garip bunu, evet.
Ya bir şey diyeyim, bu oyun çok eğlendim ya. Sebepsiz.
Oğlum bari şunu al da kur amına.
Seconds remaining. Down to one friendly. The defuser is now 10 seconds left.
Kanka kur işte.
Kur artık.
5 seconds remaining.
Ha,
Helal adamım.
4 eliminated.
Good job. Şey.
Ferdi Özkan.
Andrew. Bunlar yine aynı yere kurar kanka büyük ihtimal. Ben yine Montaigne'i alayım.
Ben olsam Bodrum denerdim şimdi de.
aynen.
Ne derse kanka fuze alıyorum. Yukarıdan budu budu. Sen zero'sun ya.
Olabilir. Yaparız onu. Gir oradan gir.
Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan?
Dur Emre, patlatacağım şurayı. Çekil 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 çekil.
Aramayla saptanıyorum ama nereden saptanıyorum bulamadım.
Vurdum vurdum birine biraz. Şurada. Kapının orada.
Arkada da var.
Vurdum.
Amına koyayım. Ha, yalandan vurmuş beni bu arada he. Ah burada.
Kanka şunu artık biri vursun Allah aşkına. Adam saniye saniye tarıyor Emre.
Oldu işte ben ya. Arada ben taramıyordum ya. Başka bir daha tarıyordu kanka beni.
O bendim kanka.
<laughs>
One friendly operator remaining.
Murat bu ele alıyorsun, şu orta atıyorsun diyecektim, adamı.
Op 4 eliminated all friendlies.
Kanka tekini aldım da.
Neyse.
Located a bomb. Be ready for assault.
Ha. Hemen buldular amına koyayım bombaları.
Harbiden adamlar evlerindeymiş gibi buldu ama.
Burayı buldular mı?
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds.
Nereden tarıyor beni amına koyayım?
Located a bomb. Get ready to engage.
Şurayı bu arada kapatmamız lazım.
Beni tarıyorlar kanka. Burada bir tane drone var.
Mouse'um kaydı ya.
Kanka
Az siktir vuramadım. Taktik yaptım kanka. Küçük delik açtım da. Tekini aldım, diğerini vuramadım kanka.
buradan bence biri gelir.
Çekilsene kanka. Adam geliyor. Kalkanlı var. Montage var.
Nerede ki?
Küçük oda var ya kanka şeyde.
Şurada.
Senin aa burada burada. Hayır arkandaki odada he. Sağdaki camda.
One friendly operator remaining.
Montage beni buradan aldı. Solunda ama büyük ihtimalle şu an. Geldi lan geldi yanında. Aynen öyle.
Amına koyayım. Bir tane vuramadınız mı ya?
Oğlum adam hepimizi aldı ya.
All friendlies were eliminated.
Abi ne salak adamlarsınız ya.
Vuramadım.
Hem burayla.
O yüzden şey yapalım.
Hani.
Aynı yere kuralım. <laughs>
Seconds.
Bak bulamadılar amına koyayım.
5 seconds left.
Diyoruz bize Emre. Emre'yi de bir dinleseniz.
You must protect the bombs from being defused by.
Bak beleşe 100 puan aldık. Aklım gitti amına. Onu kim patlattıysa.
Kanka adamlardan biri fuze aldıysa ağzımıza sıçtılar ama.
Bir şey yapamaz.
Amına koyayım yukarı gelmiş ya.
Oğlum ben yanlış yere attım.
Burak oynuyor kanka. Ben adamlara şey fake'ini de verdim kanka. Üst kattayız fake'ini de verdim. Hepsi üst kata çıkıyor amına koyayım.
Harbiden beklesek kazanırız zaten.
Şey ortaya patlatıyorlar. Patlatıyorlar ortayı. A'nın orayı büyük ihtimalle.
Ben kanka üst kata çıkıp savaşacağım ya.
Harbi oynadı.
1 Op 4 remaining.
Kalkanlı yine. Kanka bence savaşmak yerine sevgi. O ortadaki şeyde. Tavan deldiler ya oradaydı kanka en son.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Sağda işte. Sormayınca. Niye ki?
Bak kanka bu kadar.
Op 4 eliminated.
Helal.
Mission successful.
Kafaya nişan alacaksın. Bitti.
Helal lan.
Kanka <laughs> bu arada bala aldım ama.
Gangster.
<laughs> Hava olsun diye.
Biliyoruz kanka da biz yine seni tebrik etmek istedik.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Amına.
Dedim size ikinci kat için orada ya.
10 seconds. 5 seconds. Bomb located by Op 4.
Bak şimdi. Amına koyayım. <laughs> Ya. Vururdum ben onu ya.
Ne oluyor lan?
Kanka bak şu gösterdiğim yerden gelecek. Murat tam altından aynen. Buradan kırıyorlar Murat. Ses duyuyorum. Vallahi arkandan bir yeri kırdılar ama.
Friendly, last operator standing.
Kanka göremedim herifi ya.
Emre bu oyunu aldı. Shorts'ta aldı kanka.
Nerede lan ses?
Kanka o kapıdan gelecek. Soldaki kapıdan. Girdi bile. Bu ne amına? Emre hadi.
Ananı sikeyim. Kanka sersemledim mi?
All friendlies were mission failure.
Kim sersemletme attı öyle ya?
Kanka.
Kanka o değil de heriflerle 3-3 salak dedik.
Kanka da.
Mal dedik.
Saldırıya geçtik kanka, şimdi öldürürüz.
Gerizekalı dedik. Ama ağzımıza sıçtılar abi.
Kanka bu birazcık senin mallığın gibi geldi bana.
Cem ya.
Bir daha işaretlesene kanka.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion.
<laughs>
Emre bir mouse ol.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Oldu.
Adamla bir göz göze geldim ama <laughs> vurmuş olabilir.
Yüksek ihtimal.
Vurmamış.
Ara kanka.
Nerede la bu kamera? Gelelim.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
Geber abi.
Arıyorum.
Ara kanka.
Arkamızdan gelmiş ya. Şurada. Bakın gösterdim. Burada da var.
Kımıldayamıyorum.
Helal.
Defuser is no longer in possession.
Murat arka var. Arka var koşuyor.
One friendly operator remaining.
Murat bu oyunu alman lazım.
Helal.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Helal be.
İşte benim oğlum. <laughs>
Osuruk iyi.
Oh yeah.